İkinci makam, o hadisata sebebiyet veren ve fesadı çeviren birkaç Yahudiden ibaret değildir ki onları keşfetmekle fesadın önü alınsın. Çünkü pek çok muhtelif milletlerin İslamiyet'e girmeleriyle birbirine zıt ve muhalif çok cereyanlar ve efkar karıştı. Bahusus bazıların gurur millileri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın darbeleriyle dehşetli yaralandığından seciyeten intikama fırsat beklerlerdi. Çünkü onların hem eski dini iptal edilmiş, hem medar-ı şerefi olan eski hükümeti ve saltanatı tahrip edilmiş. İntikamını bilerek veya bilmeyerek hakimiyet-i İslamiye'den almaya hissen taraftar bir suret almış. Onun için Yahudi gibi zeki ve dessas bir kısım münafıklar o halet-i içtimaiyeden istifade ettiler denilmiş. Demek o hadisatın önünü almak o vakitteki hayat-ı içtimaiyeyi ve muhtelif efkârı ıslahla olurdu. Yoksa bir iki müfsidin keşfedilmesiyle olmazdı. Eğer denilse Hazreti Ömer radıyallahu anh minber üstünde bir aylık mesafede bulunan Sariye namındaki bir kumandanla "Ya Sariyetü el cebele el cebele, ey Sariye dağa dikkat et dağa" deyip Sariye'ye işittirip Sevkül Ceyş noktasından zaferine sebebiyet veren kerametkerane kumandası ne derece keskin nazarlı olduğunu gösterdiği halde neden yanındaki katili Firuz'u o keskin nazarı velayetiyle görmedi? El cevap, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın verdiği cevap ile cevap veririz. Haşiye, yani Hazreti Yakup'tan sorulmuş ki ne için Mısır'dan gelen gömleğin kokusunu işittin de yakınında bulunan Kenan kuyusundaki Yusuf'u görmedin? Cevaben demiş ki bizim halimiz şimşekler gibidir. Bazen görünür, bazen saklanır. Bazı vakit olur ki en yüksek mevkide oturup her tarafı görüyoruz gibi oluruz. Bazı vakitte de ayağımızın üstünü göremiyoruz. Elhasıl insan her ne kadar faili muhtar ise de fakat وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ, Allah dilemedikçe siz hiçbir şeyi dileyemezsiniz. İnsan suresi otuz. Sırrınca meşiyeti ilahiye asıldır. Kader hakimdir. Meşiyeti ilahiye meşiyeti insaniyeyi geri verir. İzâ câel kaderu umiyel basar. Kader gelince göz kör olur. Hükmünü icra eder. Kader söylese iktidarı beşer konuşmaz, ihtiyarı cüz'i susar.